Merhaba, ben Serhat. iki bin on beş yılında tanıştığım Bitcoin ile Bitcoin serüvenimi size bu kanalda anlatmak istiyorum. Uzun ve orta vadeli yatırımlar yapıyordum iki bin on beşten bu yana Bitcoin'e. Değerlenen bazı coinlerim oldu. Bazıları ise değerlenmedi. Bazıları da daha kötü duruma düştü. Bu evre içerisinde kendi normalde yapmış olduğum işi de yine dijitale taşıyarak gezvekonakla nokta com isminde bir web sitesi açtım. Bu ev, bu web sitesinde de kısa vadeli kiralık daireler aracılığı yapıyorum. İlerleyen zamanlarda bu web sitesini merkeziyetsiz bir web sitesi haline dönüştürmeyi planlıyorum. İdealim bu. Bunun yanı sıra sitenin de isminden anlaşılacağı gibi gez ve konakla nokta com, gezmeyi çok seven bir adamım. Neredeyse Türkiye'nin yarısını gezmiş bulunuyorum. O zamanlar YouTube'a girmiş olsaydım şimdiye beni çoktan tanımış olurdunuz. Neyse, hayırlısı olsun. Geç olsun güç olmasın. Yakın zamanda da güzel seyahatlere çıkacağım. Bu seyahatleri de vlog olarak paylaşırım sizinle. İşin özü, kanalda geçmişten bu yana kişisel gelişim ve para kazanmayla farklı videolar var. Kişisel gelişime de çok inanan birisiyim. Çünkü bir insan hayatını değiştirmek istiyorsa önce kendisinden başlamalı. Kendisini değiştirerek sonra hayatına yön vermeli. O yüzden bu eğitimlere çok dikkat ediyorum. Kendi açımdan da. Bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım kanalı beğenirsiniz. Hadi gelin birlikte videolara bakalım.